Önemli değil.
Ne senin sitenin adı?
Oğlum benden ne istiyorsun ha? Ayıp.
Koy dedim. Benimkinden önce benimkini koymuş. Osman mı koymuş? Osman mı? Osman mı
T R nokta B C mi?
Bilal, Bilal'in Bilal'in resimleri Osman'da yok.
T R nokta B C. O ne ne oluyor?
Osman'da senin fotoğrafın var.
Ya onun için öyle.
Tolga'nın var.
Ee, Üyelik üyelik oluyor mu?
Tolga'nın var Hacı Murat.
Şeyin mi? Yaşar'ın var.
Tamam anlamadım. Benim sana fotoğrafı sen hallet, tamam mı? Çok şey.
Benim bilgisayar burada olsaydı, yani yaptığım yerde olsaydı herkesin resmi vardı.
Üyelik falan alıyor mu? İşe üye olalım mı şeyin yine?
Üyelik sistemi yok ya. Bilgilerini paylaşmak istersen orada ziyaretçi defteri falan.
Ya orta şimdi ben tutuyorum.
Apo'ya
Mesela tutuyorum mouse'u, tamam mı? Koyuyorum o pencereye. Atmıyor ya.
Farklı kaydettim.
Başka bir şey yazıyor.
Sen mouse'u tutuyorsun. Git fareyi tut da o zaman olur.
Bazen kafası esince atıyor. Ya çözemedim ben benim bilgisayarı.
Bazen çevrim
Midem mi bulandı çocuk?
Genelde ben çevrim dışıyım zaten. <laughs>
Çevrim dışı olursa Ama çevrim dışı olunca
İşte ayyaş bak. Evet, evet.
Ya arkadaş bir çevrim dışı yapıyorsun, yetişemiyorsun millete ya. Millet alıcı bile çatır çatır yazıyor.
Hayır, en iyisi çevrimdir.
Abi sürekli aboneler. Apo ile Osman. Hiç kimse görmüyorsa bunlar
Sinir oluyor. Artık meşgul alıyorum, tamam mı? Meşgul aldığın zaman çıkmıyor böyle kenardan bir şey.
Adam var.
He orada bir çıkıyor. Lan onu onu benim yeğen de yapmış ya. Nasıl yapıyorsunuz lan onu?
Program var ya.
Ne ya?
Çalıştırıyorum programı.
Ama ben küfür ediyorum. Ekran baştan aşağı şey olur.
Her tarafta adı güzel oturma.
Değil de abim çok küfür etti Osman'a ya. O, abim yazıyor Osman'a. Bunun programı neyse bana da gönder falan diye.
Sen yazdın, sen yazmadın mı?
Yok abim yazdı. Bu da hala yalamalık yapıyor abime. Yok lan Bilal sensin göndermiyorum yalama. Bağırıyor çağırıyor.
Yok oğlum abim öyle bir şey yok. Sen istedin mesela vermem dedim.
Hayır hayır abim yazdı sana.
Tamam, ben
Niye vermiyorsun oğlum? Babanın malı malı.
Oğlum baş başa
Abim de küfür etti. Bilgisayar ekranını kaplıyor bir şey etti.
Ben de çok küfür ediyorum.
Çek bakayım.
Ne yapıyorsun lan? Nasıl kaplıyor ki?
Ha, hepiniz küfür ediyorsunuz.
Tamam
Oturum açtım.
Mesela mesela açtım mı çıkıyor işte. Her bilgisayarda oluyor mu?
Tabi oluyor.
Yani sen bunun laptopta attın programı.
Tabi oluyor. Bütün çevrim
Gittin başka bir yerde açtın M S N'i. Oluyor.
Yok, açtığım bilgisayarda olacak o program ya. Zaten onu program başlatıyor, ben seni başlatmıyorum.
Değil mi?
Apo'yu ilk gördüğümde şeyine bak, adresine bak.
Ne oldu?
Kilisede katliam.
Video mu çekiyorsun?
Ben karışmam, ben çiğ köftemi isterim.
Tamam ayıracağım onu.
Ayranımı da isterim.
Video mu çekiyorsun?
Dört kişilik olsun.
Oğlum diyor, Apo böyle bir adres olamaz.
Kaldıysa vereceğiz.
Osman diyor, Apo, Apo diyor.
Ben onu daha iki binde aldım ya. iki bin. Ne diyorum?